Herkese hayırlı pazarlar olsun. bir Haziran pazar günü yeni bir aya başlıyoruz. Pazar günü de böyle güzel, çok keyifli bir video olacak ama biraz kendimizle yüzleşeceğiz. Biraz çuvaldızı kendimize batıracağız. Bilmiyorum, hazır mısınız? Başlıkta gördüğünüz gibi de borsada battım. Birçok insanın şu anda beni de izleyen birçok insanın bu kelimeyi söylediğini duyabiliyorum. Bu arada biz de battık. Bununla da ilgili ayrı bir video çekerim. Veya dünyadaki tanıyabileceğiniz en büyük fon yöneticileri de battı. Bu işin profesyonellerinde bile, bu işe emek verenlerde bile ben batmadan bir yerlere geldim diyen adam zaten yalan söyler. Peki sizler de battınız, biz de battık. Peki biz nasıl buraya geldik? Siz nasıl gelebilirsiniz? İnsanoğlu hatalar yapar, değil mi? Bir hata yaparsınız. Hadi iki hata yaparsınız ama üçüncü hatayı yapıyorsanız artık bu hata değildir. Hatalarımızdan ders alabiliyorsak tecrübe kazanıp daha kuvvetli ayağa kalkabiliyoruz. Zaten bizim gibi profesyonellerin bir yere gelebilmesi için o hataları yapıp o dibi görüp battıktan sonra tekrar insanlar ayağa kalkabilenler başarılı insanlar oluyor. Bu arada bu sadece borsa için geçerli değil, hayatın kendisi için geçerli. Dolayısıyla hani genç kardeşlerim de bu anlamda mesela birçok kişi var sağ olsun. Hocam bizim hani borsayla parayla işimiz yok. Seni sevdiğimiz için, sohbetini sevdiğimiz için dinliyorum diyen bu genç kardeşlerime de bir örnek olsun. Yani e, hiç kimse direkt başarılı olarak hayatına başlamıyor. Bir sürü başarısızlıklar yaşıyor. İşte Michael Jordan'ın çok güzel bununla ilgili mesela videoları var. Birçok böyle güzel e, anlatılar var. E, hiç kimse hata yapmadan bir yere gelemiyor. Şimdi bu video bir kendimizle yüzleşeceğiz. Bir kere videonun bu bölümünde bir durdurun. Herkesten şunu istiyorum, rica ediyorum. Ee, herkes borsa serüvenini veya kripto serüveninde nasıl para kaybetti, niye kaybetti, bu işin içine nasıl girdi ve dönüp de kendine baktığında kendini mi suçluyor yoksa gene başkalarını mı suçluyorsun? Biliyor bir kere arkadaşlar, başkalarını suçluyorsanız hiçbir zaman ayağa kalkamazsınız. Çünkü hiç kimse size bir şey yaptırmıyor. Hiç kimse size bir hisseyi aldırıp sattırmıyor. Her şeyi siz kendiniz yapıyorsunuz.
O yüzden bu videoda biraz kendinizle yüzleşip ya evet hocam ben onu suçluyorum ama bu benim hatam, bu benim eşekliğim, ben bu hatayı yaptım, ben şunu yaptım, ben bunu yaptım diye bakalım en güzel öz eleştiriyi yorumlarda kim yapıyor? Ve bu en güzel öz eleştiriyi yapan kişiye de çok güzel özel bir sürprizim olacak. Bilginiz olsun. Öbür taraftan son videoya da çok teşekkür ederim. Biliyorsunuz YouTube'un algoritması değişti. Hani ben de bir YouTuber falan olmadığım için hani sosyal medyada ne oluyor, ne gidiyor, algoritma nedir? Çok benim haberim yok. Ben basıyorum, anlatıyorum size. Ne edit var, ne bir şey var. Kendim gibi video çekiyorum. Kendi fikirlerimi söylüyorum. Siz de sağ olun, altı yıldır benim hep yanımdasınız. Sizlerden ricam son videodaki gibi videoyu beğenip bir de bu hype özelliği çıkmış. <laughs> Bir de beni hype'larsanız çok mutlu olurum. Bu akşam da Allah kısmet ederse size böyle güzel bir canlı yayın yapmak istiyorum. Hype yapanlar da güzel böyle e, borsa ile ilgili, piyasalarla ilgili sorularını sorarsa bu akşam da Allah kısmet ederse dokuz on gibi bir canlı yayın yapıp e, haftaya yönelik e, biraz daha e, net şeyler konuşuruz. Zaten bu videoda da borsanın, evet birçok insan para kaybetti, birçok insan dağıldı ama önümüzdeki dönem ne gibi fırsatlar da barındıracağını bu videoda birazcık bahsedeceğim. Ama esas akşamleyin biraz daha derin konuşacağız. Şimdi dedim ya, herkes hata yapıyor ve bu işin tüm profesyonelleri bu yoldan geçmiştir. Yani hangi profesyonelle konuşursanız konuşun, her zaman herkes çok kötü günler yaşamış, batmış, sonra ayağa kalkmıştır. Ayağa kalkan insanlar genelde kendileriyle yüzleşen insanlar olur. Yani oturup dönüp ya evet ben bunu bunu yaptım, bunu bunu yaptım, bunu yapmamalıydım, bundan bu dersi çıkardım, bundan sonra yapmayacağım diyen insanlar başarılı olarak yollarına devam ederler. Başarıyı yakalarlar. Ama devamlı mazeret bulanlar, o öyle söyledi, bu böyle yaptı, Trump şöyle dedi, işte yok bak şu olay Ekrem İmamoğlu olayı olmasaydı böyle olmazdı. Yok bu şirketin bilançosu böyle oldu, yok öyle oldu, yok böyle oldu. Şimdi bu işlere girerken kendinize ilk şu soruyu sorun bu yüzleşmeyi yaparken. Şimdi şöyle düşünün, ben yirmi beş yıldır hayatımı bu işten kazanan bir adamım. Ee, para yönetiyorum aktif olarak. Trade ediyorum. Daha çok borsa ağırlıklı trade ediyorum. Ama yukarı yönlü de oynarken aşağı yönlü de oynayıp para kazanabiliyorum. İşte bugün Trade Academy Pro'nun pazar seminerinde de biraz bahsettim. Veya bizim dördüncü düzey eğitimde profesyonel dediğimiz eğitim aslında bordo bereliler. Yani ne demek? Piyasa düşerken de yataydayken de para kazanabilmek. Çünkü bizim gibi piyasa profesyonellerinin şöyle bir şansı yok. Aa piyasa kötü, biz bu ay para kazanamadık. E ay sonunda kiranı kim ödeyecek? Taksitleri kim ödeyecek? Geçimi kim sağlayacak? O yüzden bir trader olmak, E, paradan para kazanmaya çalışmak. Sizin o gördüğünüz, zannettiğiniz gibi işte ekran başında oturuyor borsada, aa ne güzel iş falan filan. <laughs> O hayatınızda düşüneceğiniz en yanlış iş olur. Bu iş hayatınızda görebileceğiniz en zor işlerden biri. Bir insanın yatırımını değerlendirmesiyle bir insanın hayatını bu işten kazanması arasında dağlar kadar fark var. Dolayısıyla bizler şuna alışmış insanlarız. Bizim kafamız gözümüz yarılmış. Yani tam bildiğiniz gibi bir bordo bereli, bir survivor gibi her ortamda yaşamaya alışık insanlarız. Krizde de bir şekilde yolunu buluruz. Yatay piyasada da buluruz. Uptrend'de de buluruz. Mesela bizim gibi insanlar için en zor piyasa uptrendlerdir. Çünkü bizler genelde düşüşlerde daha iyi para kazanan insanlarızdır. Ee, ama uptrendlerde de mesela yeteri kadar uptrend kadar para kazanamayız. Bak, her şeyin hayatta artısı eksisi var arkadaşlar. Bir insan size şunu söylüyorsa, size şöyle bir şey anlatacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım, sizi uçuracağım, hepsi yalan dolan. Bu işin bir gerçeği var. Bu iş çok zor bir iş. Şimdi gelelim noktaya. Şimdi düşünün, ben borsacıyım, para piyasalarıyla ilgileniyorum. Siz de diyelim ki atıyorum bir kebapçı işletiyorsunuz. Geldim, gördüm, işinizi çok beğendim. Ya Mehmet dedim, ben de dedim para var kenarda, param var. Ben de dedim kebapçı açayım. Şimdi insanoğlu bir kere birincisi bilmediği bir işe girdiği zaman sizce doğru bir şey mi? Birinci soru, onu sorun kendinize. Bilmediğim bir işe girmek doğru mu? Yanlış değil mi? Bilmediğin bir işe giriyorsan sektöre, ya o sektörü iyi bilen birisinden danışmanlık alırsın, gidersin, oturursun. Ya dersin böyle böyle ben bir kebapçı açacağım. Ne diyorsun? Ne yapmalıyım? Nelere dikkat etmeliyim? Nedir bu işin? Ne kadar danışmanlık alırsanız da alın, siz o sektöre girdiğiniz zaman birçok şeyi de yaşayarak deneyimleyeceksiniz. Şimdi biz mesela eğitim verdiğimiz insanlara şunu söyleriz hep. Tamam, ben sana bir eğitim verdim. Tamam. Ama esas eğitimi piyasa verecek şimdi. Çünkü niye? Sen artık o öğrendiklerinle piyasada kendine bir sistem yaratmaya çalışacaksın. Gene para kaybedeceksin. Siz zannetmeyin eğitim alan insanlar hep para kazanıyor. Onu söyleyen insanlar yalan söyler. Ama senin yaptığın hataları yapmıyorlar. En tepeden mal almıyorlar. Trend döndüğü zaman inat etmiyorlar. Onlar sizin gibi düşerken mal toplamıyorlar. Onlar sizin gibi YouTube dinleyip yatırım yapmıyorlar. Onlar kendi akıllarıyla yatırım yapmayı öğreniyorlar. Para da kaybediyorlar. Para kaybediyorlarsa da kendi akıllarıyla kaybediyorlar. Şu YouTube'da şu dedi, Twitter'da bu dedi diye para kaybetmiyorlar. Onlar tüm aile birikimlerini borsaya koymuyorlar. Sepet yapmayı öğreniyorlar. Bu sepeti nasıl aloke edeceklerini, dağıtacaklarını öğreniyorlar. Ne zaman altın, ne zaman dolar, ne zaman mevduat faizi, ne zaman borsada oranını yükseltmesini öğreniyorlar.
Sen ne yapıyorsun? Hiçbir şey bilmiyorsun. Eline bir para geçiyor, aile birikimin. Kendince şöyle yola çıkıyorsun. Ben aile paramı enflasyona karşı, hocam kötü bir niyetim yok. Tamam, kötü niyetin yok, biz de bunu biliyoruz ama e, bilmediğin bir işe para yatırıyorsun güzel kardeşim. Ve en tepeden alıyorsun. Şimdi bakın, şu anda herkes çok kötüyü konuşuyor değil mi? Her şey kötü, borsa kötü, Allah kahretsin. Şunun farkında mısınız? Siz borsaya girerken de her şey çok iyiydi. O zaman şunu buradan çıkarabilir miyiz? Şu anda da her şey kötü ya. Aslında borsaya şu anda küsmenin zamanı değil, akıllı adamlar için şimdi borsaya yavaş yavaş bakma zamanı. Ha, daha değil, daha düşme potansiyeli var. Ama buralarda artık her geri çekilmede akıllı adam, borsayı öğrenen, borsaya yatırım yapan insan da önümüzdeki dönem Allah bereket versin diyecek. Sen gene ne yapacaksın? Piyasa en tepede, en iyi olduğu zaman coşup gene almaya kalkacaksın. Arkadaşlar, hayatta da öyle, para piyasalarında da öyle. Hiçbir şey her zaman çok iyi gitmiyor. Hiçbir şey her zaman da çok kötü gitmiyor. Önemli olan kötü zamanlarda ayakta kalabilmek, dik durabilmek, psikolojinizi bozmamak. Ee, bir kere piyasalarda fırsatlar hiçbir zaman bitmiyor. Bakın bitmeyecek de. Şu son bir yıldır düşen borsada, hani bir gün keşke böyle bir edit yapsam da mesela bizim konuştuğumuz hisseleri, analizleri gösterecek bir, hani onunla uğraşsam uğraşamam ama o kadar çok yükselen hisse var ki. Veya borsa düşerken siz para kaybedenken o kadar çok para kazanan insan var ki. Çünkü adam düşüşe oynuyor. Şimdi sen sadece şu hisseyi şuradan duydum. F A V'ne baktım, F K'sına baktım, defter değerine baktım. Ucuzdu aldım. E yüzde otuz daha düştü. yüzde sekiz temettü verecekti, yüzde beş tepeden aldım, yüzde kırk kaybettim. Ne o? yüzde beş, yüzde sekiz temettü alacakmış. Neymiş efendim? on sene bekleyecekmiş. Sonra bir bakıyorsunuz ama bir sene sonra Ereğli'nin işi bozuluyor. Vesbe, Vesbe, Vesbe dediler. Bakın bugün Vestel batma noktasına geliyor. Arkadaşlar şöyle bir şey yok. Ben bunu aldım, on sene bekleyeceğim. Herkes zaten bekliyor ama herkes zararda bekliyor. Esas dava ne biliyor musunuz? İşte bugün de konuştuk çocuklarla. Esas dava zararda beklemek değil, karda bekleyebilmek. İşte bunları öğrenebilmek. Şimdi hepinizden hakikaten çok ciddi bir şekilde rica ediyorum. Lütfen herkes hikayesini yazsın. Ama sizden şunu rica ediyorum. Bu videoda biraz kendinizi eleştirin. Yani kendinizle kavga edin. Yani ya evet ya ben bunu yaptım, bunu yapmamalıydım, şunu yapmamalıydım. Ve bunları not alın. Bunları not aldıktan sonra önünüze yapıştırın. Bakın bizim son eğitimden sonra tüm öğrencilere, tüm öğrencilere bir manifesto hazırlattım. Bir anayasa.
Dedim ki kendini eleştir, kendine bir sistem kur, yanlış yaptığın her şeyi irdele ve kendine bir anayasa çıkar. Çünkü o anayasa sen işlem yaparken işte nedir? Atıyorum. Düşen bir hissede pozisyon çoğaltma. Hiçbir zaman bire iki kaldıraçın üzerine çıkma. Düşüş trendlerinde mümkün olduğunca nakitte kalmaya çalış. Gibi gibi. Yaptığınız hatalar. Çok basit bir şey. Herkes size düştükçe al, düştükçe al diyor ya. Düştükçe <laughs> almak kadar yanlış ve aptalca bir şey olamaz. Yani çünkü düşen şeyin geri bir daha aynı fiyata çıkacağının hiçbir garantisi yok. Ama bunları nasıl öğreniyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bizim insanımız çok acayip. Bakın mesela yüzde elli kampanya yapıyoruz, onu yapıyoruz. Öğrenin diye kendimizi yırtıyoruz. üç kuruşa eğitim veriyoruz. Adam gelip de üç kuruşa eğitimi almıyor. Gidiyor piyasada aile parasını yatırıyor. dört yüz beş yüz bin lira zarar ediyor. Ama eğitime verip öğrenip bu işi yapsa tamam belki dört yüz bin kaybetmeyecek, yüz bin kaybedecek. Gene kaybedecek. Çünkü düşen piyasalarda para kazanabilmeniz için gerçekten profesyonelce davranabilmeniz, yani düşüş piyasalarında aşağı doğru hareket edebilmeniz lazım. V I O P'ta short açmanız lazım. Portföyünüzü hedgelemeniz lazım. Doğru kağıdı bulmanız lazım. Bir sürü varyasyon. Bu çok kolay şey değil. Bu belli bir prosesten, belli bir süreçten geçmeniz lazım. Bu her yiğidin harcı değil arkadaşlar. Ama bir yatırımcı olarak portföyünüzü doğru yönetmeyi, portföyünüzü doğru dağıtmayı, ne zaman borsada oran yükselteceğinizi, ne zaman azaltacağınızı, bir hissede alım satım yaparken bir hisse pozitif tarafta mı, negatif tarafta mı? Bunların hepsini çok rahat anlayabilirsiniz. Bir hisseyi açtığınız zaman dur ya bu hisse manipülatif hisse abi, yok ben bunu almam ya demeyi bile öğrensen, bak şunu bile öğrensen hayatın kurtulur güzel kardeşim. Bak tek bir cümle. Bir hisse geldi sana, bir arkadaşın söyledi, Ahmet söyledi, Mehmet söyledi. Açtın grafiği, baktın. Oğlum dedin ya sen bizi mi düdüklüyorsun? Kağıt gelmiş iki liradan yirmi liraya, bana bunu al kalk kardeş dersin, eyvallah. Ben almıyorum bunu. Bak bunu diyecek hale gelmek bile bir şey. Kaldı ki hani işini iyice işi öğrenseniz keşke çok daha iyi şeyler yapabilirsiniz. Ama bari kendinizi bu konuda birazcık geliştirin ya. Size her denen şeyi almayın. Veya şunu soruyorum. Hayatınızda hiç emeksiz bir para kazanıldığını gördünüz mü? Emek vermeden bir şey kazanıldığını gördünüz mü?
Seni çok sevdim, sana bir kıyak yapacağım. Ne yapacaksın? Sana bir kağıt söyleyeceğim, hayatın kurtulacak. Baba baba baba. İyilik meleği ya. Beni çok seviyor. <laughs> Ha bu arada hani yüz taneden bir tane olabilir böyle bir şey. Ama genelde bu lafların sonu hep hüsrandır arkadaşlar. O yüzden sizlerden ricam şu. Bir, borsada niye kaybettiğinizi, kriptoda niye kaybettiğinizi, forex'te niye kaybettiğinizi kendinizle yüzleşin. Sağ solu suçlamayı bırakın. Piyasayı suçlamayı bırakın. Kendinizle yüzleşirseniz ve hatayı kendinizle ararsanız bu kaybettikleriniz ilerisi için size bir tecrübe olur. Ve daha kuvvetli ayağa kalkarsınız. Çünkü piyasada hiçbir zaman fırsatlar bitmez. Ama aynı hataları, aynı salaklıkları yapmaya devam ederseniz aynı şeyleri yaparak farklı bir sonuç elde edebileceğinizi düşünüyor musunuz arkadaşlar? Veya iki tane durak var, otobüs durağı. Bir tanesi diyelim ki işte yukarı çıkıyor, bir tanesi aşağı iniyor. Sen de yukarı çıkmak istiyorsun. Sen yanlış istasyonda bekliyor olsan o yukarı çıkan otobüs sana gelir mi tren? Gelmez. E hocam bak sabrediyoruz. E sabretmek de bir şeyin sonucu değil. Önce aklını çalıştıracaksın, araştıracaksın, okuyacaksın. Doğru istasyonda bekleyeceksin. Doğru istasyonda beklediğin zaman zaten doğru yere gidersin eninde sonunda. Ama sen yanlış istasyonda beklediğin zaman değil on sene yirmi sene beklesen gene bir şey olmaz. O yüzden arkadaşlar sizlerden ricam, kafanızı kuma görmeyin, kendinizi üzmeyin. Fırsatlar bitmiyor ama yeter ki kendinizle yüzleşin. Herkese hayırlı pazarlar, hayırlı haftalar. Videoyu beğenmeyi, hype etmeyi ve yorumlarda da kendinizi eleştirmeyi yazarsanız akşam de bakarsınız güzel dokuz gibi bir canlı seans yaparız. Canlı yayın yaparız. Birazcık daha böyle spesifik noktaları konuşuruz. Bana ulaşmak isteyen insanlar arkadaşlar b four the news nokta com tarafından ulaşabilir. Benim hani size gelen o mesajlar falan bizden gelmiyor. Siteye girip bana bize ulaşın bölümünden WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Herkese hayırlı haftalar. İnşallah güzel, keyifli bir hafta olur.